Bir kadın düşünün. Gözleri görmüyor ama dünyanın sonunu yıllar öncesinden görebiliyor. Adı Baba Vanga. Onun sözleri sadece kehanet değildi. Sanki geleceğin yankılarıydı. 11 Eylül saldırıları, tsunami felaketleri, hatta yapay zekanın yükselişi. Hepsi onun yıllar önce söylediği şeylerle birebir örtüşüyor. Ama işin en ürkütücü tarafı şu, Baba Vanga 2025 ve 2028 yılları arasında olabilecek iki büyük felaketten bahsetmişti. Biri insanlığın kendi elleriyle yaratacağı bir büyük hata, diğeri ise gökyüzünden gelecek bilinmeyen bir güç. Peki bu kehanetler gerçekten gerçekleşiyor mu? Yoksa yıllar boyunca abartılan bir efsaneden mi ibaret? Ben bu sorunun cevabını uzun videoda derinlemesine araştırdım. Mustafa Bostancıoğlu ile Gerçeğin İzleri kanalında şimdi yayında, link profilde. Eğer siz de geleceğin ipuçlarını geçmişte arayanlardansanız bu videoyu kaçırmayın.